Bir diğer konu ise herkesin ilgisini çektiği şu ana kadar aldığım dönüşlerden hem verimli hem uzun süreler çalışmanın sırları. Öncelikle motivasyonunuzu korumanız şart ve bu motivasyonu korumak için hayallere dalmak mesela mümkün. Bu insanı motive eden bir şey. Uzun süre olmamak şartıyla sizi rahatlatacak bir şey. Ya da birileriyle sohbet etmek, dertleşmek. Ben çok bunaldığım zamanlarda annemle hep böyle dertleşirdim ve annem bana kendi ders çalışma taktiklerini şey yapardı, söylerdi. Benim hayatta karşı nasıl hazırlanmam gerektiğinden bahsederdi ve beni sürekli motive ederdi. Ve bu kitabı da ben açıkçası annem sayesinde bastırdığımı düşünüyorum.
Ha.
Yani o olmasaydı herhalde çekinirdim ve böyle bir şey yapmazdım. O beni her konuda motive ediyor ve küçüklüğümden beri her konuda destek oluyor.
Ne güzel.
Yani sadece üniversite sınavı ya da kitap yazmayla ilgili değil, her anlamda benim rol modelim.
Bu çok güzel ve önemli bir şey.
Onun için ona çok teşekkür etmek istiyorum.
Buradan ben de sevgilerimi iletiyorum.